Değerli dostlar, şu anda HÜDA PAR İl Başkanlığındayız. Mehmet Başkan yanımızda. Başkanım, söz sizindir. Çok güzel bir yazı yazmışsınız. Yazıda şu yazıyor: Bizi bizden tanıyın. Buyurun başkanım.
Evet, şimdi biz e, bu yazıyı, özellikle bu cümleyi kurmamızın sebebi e, medyada, sosyal medyada, e, ulusal medyada bizim hakkımızda e, çok tezviratlar var. Yani e, hakkımızda bilen bilmeyen, tanıyan tanımayan ileri geri konuşuyor. E, biz de bu algıları, bu kirli algıları ortadan kaldırmak için, yani özellikle Bursa'da böyle bir cümle kurma gereği hissettik ve vatandaşların medyada, sosyal medyada anlatıldığı gibi değil, bizi bizden dinlemelerini istedik ve bunun da yansımalarını, bunun da olumlu yansımalarını çok gördük. Gelen vatandaşlar medyada duydukları, medyada izledikleri birçok hususu bize sordular. Aslında hiç de aslı astarı olmayan bilgiler, hiç de aslı aslı astarı olmayan çok kirli bilgiler, çok kirli algılar. Biz bunları birebir o vatandaşlarla kafalarındaki şüpheleri, o yanlış algıları giderme anlamında e, böyle bir çalışma yaptık ve bu çalışmanın da faydasını gördük. E, ve bu çalışmamız da sürecek. E, bundan sonra da, yani biz zaten şu ana kadar da halkın içindeydik, esnaf ziyareti yapıyorduk, kendimizi anlatıyorduk ama e, özellikle bu seçim sürecine girdikten sonra biliyorsunuz biraz daha sıcak bir ortam oluşuyor. İnsanlar e, kar, kararsız olan özellikle insanlar ya da medyada e, işte anlatılanlar, gösterilenlerle alakalı insanların bir tercih yapması gerekiyor. E, farklı bir ses, farklı bir nefes, farklı bir tercih de yapma isteye, ihtiyacı hisseden vatandaşlar var. E, Hüdapar'da e, yani on, on bir yıl e, oldu kurulalı. E, Hüdapar'ın on bir yıl içerisinde kendisini e, yeteri kadar tanıtamadığını e, düşünüyoruz. Çünkü medya bu konuda bize e, gerektiği kadar kapıları açmamıştı. Dolayısıyla bu seçim sürecine girdikten sonra özellikle son on on beş gün, yani ortalama bir ayda diyebiliriz buna, bir ayda HÜDA PAR hakkında e, olumlu olumsuz birçok haber yayınlandı. E, Fakat biz birebir bizden dinlemelerini e, arzu ettik. Böyle bir çalışma yaptık ve bunun da faydalarını gördük. İnşallah bu çalışmalarımız devam edecek.
Başkan, başta sormam lazımdı ama ilk önce sizi de tanıyalım. Siz kimsiniz?
Ben Mehmet Şimşek, aslen Diyarbakırlıyım. yirmi bir yıldır Bursa'da ikamet ediyorum. Partimiz iki bin on iki yılında kurulduğundan beri ben il başkanlığı görevini arkadaşlarımızın teveccühüyle yürütüyorum. Yani bu görev arkadaşlarımız uygun gördüğü müddetçe üzerimize bir yük olarak, bir sorumluluk olarak kalacak. Arkadaşlarımızı teveccüh ettiğim süre içerisinde yapacağız inşallah.
Şimdi Mehmet Başkan, bilginiz vardır. Hüdapar'ın şu andaki güncel oyu, anket vesaire yüzde kaç?
Şimdi Hüdapar'ın gerçek oyuyla alakalı doğrusu bir şey, tam net olarak bir şey söyleyemeyiz. Ancak resmi olan iki bin on sekiz seçimlerinde biz e, Türkiye'de iki ilde bağımsız olarak girmiştik. E, geri kalan e, diğer vilayetlerde de kendi adaylarımızla e, milletvekili seçimlerine girmiştik. O dönemde de biz Cumhurbaşkanlığı seçiminde yine Recep Tayyip Erdoğan'a aday çıkarmadığımız için memleketin koşullarını göz önünde bulundurarak e, Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı almıştık. E, oy oranımızla alakalı e, yapılan son anketler, yani e, bizim bu iki bin on sekizden bugüne kadar oylarımızın katlandığını gösteriyor. E, yani biz de sizin gibi anketleri medyadan takip edebiliyoruz. Yani yüzde iki veren var, yüzde iki buçuk veren var, yüzde üç veren var. Ama dediğim gibi yani bu seçime girmeyene kadar e, gerçek oy oranı belli olmaz. E, zaten biz bu seçimde de e, Genel Başkanımız açıklama yaptılar. Yine e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı alındı ve e, milletvekili seçimlerinde de AK Parti listelerinden seçime girilecek. E, dolayısıyla belki tam oy oranımız yine e, net olarak ortaya çıkmayabilir ama bizim şöyle bir e, gerçeğimiz var. Çarpan etkisi denilen bir husus var. Hüdapar'ın çarpan etkisi var. Şu ana kadar HÜDA PAR e, seçim barajından dolayı belki o e, engel insanların, vatandaşların bize oy vermesinin önünde bir engeldi. Yani insanlar işte siz barajı aşamayacaksınız, barajı aşamadığınız için de bizim oylarımız boşa gidecek diye bir tereddüt yaşıyorlardı ve e, tercih hususunda biraz tereddütleri vardı. Fakat HÜDA PAR e, inşallah bu milletvekili seçiminde e, hem Cumhurbaşkanlığında hem de milletvekili seçiminde Cumhur İttifakı'nın çoğunluğunu, yani meclise çoğunluk sağlamasıyla hem sesini daha iyi duyuracak hem de ilerleyen zamanlarda, ilerleyen dönemlerde de e, gerçek oyu, gerçek potansiyeli ortaya çıkacak. E, şu anda da zaten çalışmalarımız bu yönde. Bizim dediğimiz gibi yani on bir yıldır kurulmuş bir partiyiz. Seçimden seçime değil, biz sürekli halkla beraberiz. Sürekli çalışmalarımız vardı. Yani diyebilirim ki e, kurulduğumuzdan beri biz sürekli esnaf ziyareti yapıyoruz. Halkla iç içeyiz. İnsanlar bize şunu söylüyor. Yani seçim yaklaşmadı, herhangi bir seçim de yok. Yani hayırdır, niye geziyorsunuz? Biz diyoruz yani biz seçimden seçime değil, sürekli e, Yani insanların arasındayız. Sürekli halkımızın dertlerini dinlemeye, sorunlarına çözüm üretmeye çalışıyoruz. Her ne kadar çözüm merciği biz olmasak bile en azından e, halkın, vatandaşların var olan sorunlarını yetkililere iletme açısından böyle bir çalışma yapıyoruz. Ama dediğim gibi yani ilerleyen zamanlarda e, halkımız Hüdapar'ın gerçekten kendilerine hitap ettiğini, Hüdapar'da onların istediği e, çözümlerin olduğunu, e, temsiliyeti Hüdapar'a e, vermeleri gerektiğini inşallah ilerleyen zamanlarda görecekler. Biz de bu konuda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Şimdi Sayın Başkan, kesinlikle bu konuda gerçekçi olmak lazım. Bugüne kadar çok fazla duymadığımız sosyal medyada siz kendiniz de söylediniz HÜDA PAR ismi. Bugünlerde seçim yaklaşınca neden çok daha fazla iyi anlamda kötü anlamda olabilir? Söz sizindir. Bu duyulma oranı neden arttı? Ve son olarak bir özür dileme olayı var. Evet. Biliyorsunuz kötü bir anlamda. Nedir bu olaylar? Bu son olaylar nedir başkan?
E, şimdi aslında HÜDA PAR e, dediğim gibi on bir yıldır var olan bir siyasi parti, e, İslam'ı referans alan bir siyasi parti, memleketin sorun ve sıkıntılarına çözümünün adaletle e, çözülebileceğine inanan bir siyasi parti e, ve memleketin var olan sorunlarının gerçek çözümünü, yani sunni çözümler değil, pansuman tedaviler değil, kalıcı gerçek çözümler üretebilen bir siyasi parti. Evet, Hüdapar'ı bugüne kadar duymamış vatandaşlar, yani çok az oranda duyulmuş. Ee, bunun birçok sebebi var. Özellikle e, yani biz biraz daha tabanımızın ağırlığı Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, ağırlıktayız. Yani oradaki üyelerimiz daha fazla. Her ne kadar Türkiye'nin tamamında var olsak da asıl yani yoğunluğumuz o taraflarda. Şimdi biliyorsunuz bölgede bir H D P gerçeği var. Yani e, kendinin dışında, kendi siyasi görüşü dışında, kendi varlığı dışında hiçbir siyasi varlığa e, müsamaha göstermeyen, e, yok etmek isteyen, e, oralarda tek kendisinin hakim olmasını isteyen bir siyasi e, görüş var. E, Hüdapar'da e, o bölgenin insanları, bu memleketin insanları, bu memleketin meselelerini bilen, bu memleketin meselelerine çözüm üretebilen bir siyasi parti. Bu alternatifliği e, kabullenemedikleri için ve her geçen gün de Hüdapar'a desteğin, Hüdapar'a katılımların, Hüdapar'ın söylemlerinin halkta bir karşılığı olduğunu gördükleri için kendi tabanlarını, kendi oy potansiyellerini kaybetme endişesiyle Hüdapar'ı itibarsızlaştırmaya, şeytanlaştırmaya, halkın gözünden düşürmeye, onu bir öcü gibi göstermeye e, gayret ediyorlar. Bunu başaramayacaklar. Çünkü e, Dünya artık öyle bir hale geldi ki en küçük bir haber anında milyonlara ulaşabilme imkanı var ve e, birçok yapılan işte iftira, karalama, yalan yanlış haber, kasıtlı yapılanlar, bunların gün yüzüne çıkma gibi bir huyu var. Ee, özellikle bu son bir ay içerisinde yani kendisini akademisyen, prof, doktor gibi araştırmacı, yazar, bu tür unvanlarla televizyonlarda çıkan, açıklama yapan ya da açık oturumlara katılan birçok insan HÜDA PAR hakkında bir zahmet edip parti programını okumadan sadece internet üzerinden, internette yapılan yorumlar üzerinden Hüdapar'ı değerlendirip halkın gözünde itibarsızlaştırmaya çalıştılar. Fakat hem genel başkanımız, hem genel başkan yardımcılarımız, hem parti sözcülerimiz onların halkın kafası, kafasını bulandırmaya yönelik bu algılarını anında hemen giderdiler ve canlı yayınlara bağlanıp aslı astarı olmayan bu tür e, iddiaları çürüttüler. Şimdi e, özellikle Millet İttifakı'ndaki o bileşenler e, ve şu an Millet İttifakı'nda olmayıp dışarıda olan diğer siyasi görüşler, siyasi partiler herkesi bir e, HÜDA PAR şeyi tutmuş. Yani HÜDA PAR eğer Cumhur İttifakı'nda olursa zarar verecek, Cumhur İttifakı'nda olursa oyları e, HÜDA PAR oyları kaybettirecek, AK Parti'ye oyları kaybettirecek. Yani bunu söyleyen e, destek verdiğimiz ya da listelerinden gireceğimiz parti bunu söylemiyor ama onun düşmanları ya da onun karşıtı olan, e, rakibi olan diyelim ki siyasi partiler bunu söylüyor. Bize diyoruz ki yani siz muhalefetsiniz ve rakipsiniz birbirinize. Eğer HÜDA PAR destek verdiği ya da listelerinden gireceği partiye ya da o ittifaka zarar verecekse aslında sizin bundan dolayı sevinmeniz lazım. Çünkü siz kazanmış olacaksınız. Madem Hüdapar'ın oyu yok, madem Hüdapar'ın onların tabiriyle yüz elli iki yüz bin, yüz altmış bin, yüz yetmiş bin oyu var ve bu oy da çok kıymetsiz bir oy. E, ittifaka herhangi bir katkısı olmayacak. Bize diyoruz ki o zaman yani sevinmeniz lazım. Eğer HÜDA PAR bu ittifaka zarar verecekse, ittifakın oylarını kaybettirecekse sizin bu karınıza olur. Dolayısıyla burada mesele e, ittifaka zarar verip vermeme ya da ittifakın oylarını düşürüp düşürmeme değil, HÜDA PAR gerçeğinin bu memlekette kabul edilmemesi üzerine bir anlayışları var. Ama biz e, diyoruz ki yani güneş insanların gözünü kapatmakla yok olmaz. E, HÜDA PAR bu memleketin bir gerçeği, bu memleketin sorunlarına, bu memleketin problemlerine adalet çerçevesinde, İslam hukuku çerçevesinde, İslam kardeşliği, halkların kardeşliği, yani iki halkın, Kürtler, Türklerin kardeşliğini, birlikteliğini sağlayarak bu memleketi inşallah daha ileriye, daha güzel günlere götürecek bir siyasi anlayışa sahiptir.
Ve bugüne kadar HÜDA PAR hakkında söylenen olumsuz algıların, söylenen bütün yalanların, iftiraların bir bir çürütüleceğini, çürüyeceğini hepimiz şahit olacağız. En son mesela işte dün sosyal medyada e, meczubun biri HÜDA PAR hakkında, yani Hüdapar'ı telaffuz etmediği halde işte bazı hakaret içeren işte e, Millet İttifakı'ndaki siyasi partilere, siyasi parti liderlerine hakaret içeren bazı cümleler sarf etti. Ve bunu da bazı sosyal medya işte fenomenleri diyelim, sosyal medyada işte yayın yapan ya da bazı haber siteleri özellikle bunu Hüdapar'la ilişkilendirerek bir kirli bir algı oluşturmaya çalıştılar. E, fakat bu da tutmadı. Biz biliyoruz seçime yaklaştıkça bu tür kirli algılar çoğalacak. Bu tür yani aslı astarı olmayan bilgiler, e, dediğim gibi Hüdapar'ı ve Hüdapar'ın e, yönetiminde olan, HÜDA PAR teşkilatlarında olan e, kardeşlerimizi itibarsızlaştırmaya, onların şahsıyla Hüdapar'ı halkın gözünde kötü göstermeye yönelik girişimler devam edecek. Biz bunun farkındayız, bunu biliyoruz. Fakat dün meydana gelen bu o meczubun, o delinin söylemiş olduğu sözlerin sonrası kendisi e, H D P'li olduğunu, H D P içerisinde yer aldığını, kendisini H D P'nin kendisini oyuna getirdiğini, sen eğer böyle şeyler konuşursan çok izlenirsin, para alırsın, e, meşhur olursun, ünlü olursun gibi onu kandırdığını dile getirdi. Dolayısıyla yani kendi attıkları iftiraları kendileri temizlemek zorunda kalıyorlar. Bu da e, zaman içerisinde e, Hüdapar'ın haklı olduğunu, Hüdapar'ın tertemiz bir nesil, temiz bir siyaset yaptığını ortaya koyacak. Hep birlikte bunu göreceğiz inşallah.
Sayın Başkan, Cumhur İttifakı'ndasınız. Sayın Erdoğan'a e, bu seçimlerde desteğinizi sundunuz. Peki şöyle bir şey var. Yani Cumhur İttifakı'nın içinde Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi, Yeniden Refah Partisi ve siz varsınız. Bilmediğimiz e, bir isim varsa, eksik varsa özür dilerim. Ama burada en çok gündeme gelen neden sizsiniz? Birkaç cümleyle açıklayabilir miyiz?
Şimdi biz Cumhur İttifakı'nda şöyle varız. Ee, Cumhur İttifakı yani Cumhurbaşkanı adayını destekliyoruz. Ee, Cumhur İttifakı'nın e, seçim protokolünde biz yokuz. Yani saydığınız AK Parti, M H P, Büyük Birlik Partisi, Yeniden Refah Partisi. Bunlar protokol, yani seçim protokolü imzalayıp Yüksek Seçim Kurulu'na vermişler. Biz sadece e, AK Parti listelerinden e, seçime gireceğiz. Yani milletvekili olarak seçime gireceğiz. Fakat dediğiniz gibi yani bütün bu dört partiyle e, birlikte neden HÜDA PAR çok konuşuluyor? Çünkü E, biraz bel aşağı vuruşlar yapmaya çalışıyorlar. Nasıl? E, mesela HÜDA PAR'ın parti programında olan bazı meseleleri bu toplumun konuşabilmesi, bakın konuşabilmesini söylüyorum. Yani illa HÜDA PAR böyle istiyor değil. HÜDA PAR diyor ki Türkiye'de herkes fikir özgürlüğü çerçevesinde fikirlerini şiddete bulaşmadan, şiddete karışmadan, işin içerisine şiddeti, terörü, silahı koymadan konuşabilmelidir. Biz konuşabilmelidir cümlesini parti programımızda on bir yıl önce yazmışız. Ama bazıları ısrarla bunu anlamakta, yani anlamamak için, anlamadıkları ya da kasıtlı olarak HÜDA PAR böyle istiyor diye bir yay, yaygara yapıyorlar. Ve bununla da aslında işte AK Parti'yi, M H P'yi, Büyük Birlik Partisi'ni, yani bakın siz kendi parti programınızda sadece tek bir etnik yapıya vurgu yaparken HÜDA PAR farklı etnik yapıların da bu memlekette konuşulması, memleketin meseleleri arasında dile getirilmesini e, işte istiyor. Bunun için çaba sarf edecek, bunu mecliste dile getirecek ya da bunun olması için ısrarlı ediyor gibi bir e, söylenti yayarak aslında yani öncelikle AK Parti ile M H P'nin arasını bozmak, e, işte M H P ile bizim aramızı, AK Parti ile bizim aramızı, böyle bir çabaları var. O yüzden ısrarla, ısrarla her televizyon programında, her canlı yayında e, muhakkak bu meseleler dile getiriliyor. Ama dediğimiz gibi yani e, bu iki siyasi parti, yani var olan bütün o dört siyasi parti de hepsi tecrübeli siyasi partiler. Bizden çok çok önceleri var olan siyasi partiler. Yani bunlar kendi siyasi partilerine, kendi siyasi çıkarlarına neyin faydalı, neyin zararlı, neyin e, kötü olacağını hesap edebilecek kabiliyettedirler. Böyle bir tecrübeleri var. Dolayısıyla yani karşıdakilerin onlara akıl vermesine bence hiç gerek yok. Kendi akılları onlara olsun. Kendi işlerine baksınlar. Bu bir seçimdir. Nihayetinde siz doğrularınızı anlatırsınız, projenizi anlatırsınız. Halka sunarsınız. Halk sizi tercih eder etmez. O halkın iradesidir. Ama siz ısrarla birilerini, biz siyasette bunu da yanlış görüyoruz. Yani e, bizim kendi parti programımızda da, e, bakış açımızda da siyasi partiler hiçbir zaman birbirine düşman değildir. Birbirlerinin rakipleridir. Herkes projesini, yapacaklarını anlatır, ortaya döker, vatandaş tercih eder etmez. Bu dil ve bu üslup e, üsttekilerde, siyasi parti liderlerinde, teşkilatlarda böyle olunca bu kutuplaşma halka da yansıyor. Bir bakıyoruz ki yani siz habercisiniz.
Sokağa çıkıp bir röportaj yaptığınızda A partisini savunan ya da onu destekleyen birisine bir bakıyorsunuz ki başka e, rakip bir parti hakaret ederek, yani bunlarla siz, siz daha çok karşılaşıyorsunuzdur ama e, bunun böyle olmasının tek sebebi e, üsttekilerin, yani siyasi iradelerin bu konudaki dillerindeki uslup yanlışlığı. Eğer bu uslubu düzeltirlerse halkta da bunun yansıması olur. Biz o yüzden diyoruz ki e, siyasete ahlak ve erdem kazandırılmalı. Yani siyasetin kendine has bir na- nazik dili olmalı. Yani siyaset hakaret ederek, küfrederek, e, bağırıp çağırarak yapılmamalı. Türkiye'de bugüne kadar böyle yapılmış ama bu böyle olmamalı. E, yani biz bugüne kadar hiçbir siyasi parti lideri ya da hiçbir siyasi parti hakkında e, bizim kendi İslami edep, ahlak e, ölçülerimiz dışında bir cümle sarf etmemişiz. Hakarete varan cümleler hiç etmemişiz. E, küfürler hiç etmemişiz. Etmeyiz de. Bize göre siyaset böyle olmamalı. Yani bizim hayatımız, günlük hayatımızda yaşantımız nasılsa biz kendimizi e, hayatımızın tamamını İslami ölçüler çerçevesinde yaşamaya çalışan insanlarız. Yaşıyoruz demiyorum, yani yaşamaya çalışıyoruz olabildiği kadar. Bunun siyasetimize de yansıması gerekir diye düşünüyoruz. Yani siyaset hayatımızdan bağımsız değil, tamamen hayatımızın bütün alanlarını etkileyen bir unsur, bir mekanizma. Dolayısıyla biz e, siyasete de temiz bir üslup, temiz bir e, dil getirebileceğimizi düşünüyoruz. İnşallah HÜDA PAR meclise girerse e, bunun yansımalarını da meclise göreceğiz. Bir müddet sonra inşallah yani bütün siyasi parti liderlerinden tutun, siyasi partilerin bütün teşkilat ve kadroları bu değişikliği fark edecek ve asıl böyle olması gerektiğini onlar da zaman içerisinde kabul edecekler.
Başkan çok teşekkür ediyorum ama son olarak insanlar sizi çok daha iyi tanıması için eğer HÜDA PAR bir büyükşehir belediyesini yönetseydi, mesela Diyarbakır örneklendirelim başkan. Nasıl yönetirdi? Çünkü en yakın insanlar böyle hissederler. Yani bir belediyeyi nasıl yönetiyorsa herhalde ülkeyi de öyle yönetir diye düşünürler. Başkanım diyelim ki Diyarbakır'ı HÜDA PAR yönetiyor. Bunu nasıl yönetirdi?
Şimdi e, bizim aslında bir belediyemiz var. E, Batman'ın Kayapınar beldesi e, şu an HÜDA PAR e, yönetiminde, yani HÜDA PAR orayı idare ediyor.
İlçe olarak değil mi başkanım?
Evet, belde, yani küçük bir belde. E, yani orası bizim için bir pilot bölge gibi olmuş. Yani oradaki e, Kıt imkanlara ve şu anda Türkiye'de borçlanmayan tek belediye.
Borç durumu nasıl oranın başkanım?
Bu yani geldiğimizde borç vardı. Şu anda borcu bitirmişiz ve borçlanma oranı sıfır. Yani borçlanmama, borcu yok. O belediyenin şu an borcu yok. Şimdi biz genel olarak da <clears throat> yani sadece belediyelerde değil, ülke yönetiminde de öyle. Biz denk bütçeyi savunuyoruz. Yani sizin geliriniz neyse giderinizi de ona göre ayarlamanız lazım. Ya da giderleriniz neyse gelirle gideri denk getirmeniz, borçlanmamanız lazım. Biz bunu savunuyoruz. Belediye yönetimi, yani belediyecilik aslında yani adı üzerinde şehirleşmedir. Yani belediye Arapça bir kelime olup şehirleşme anlamındadır. Şehir dediğiniz husus da insanların ulaşımını, insanların yaşam kalitesini, insanlara götüreceğiniz hizmeti en üst seviyeye çıkarmak. Onları rahat bir hayat yaşamalarını sağlamak. Şimdi elbette şimdi mesela bir ilde, bir memlekette e, bunun çok değişik boyutları var. Yani siz ulaşımdan tutun e, altyapıya kadar, diğer hizmetlere kadar, yani nihayetinde belediyeye bir vergi veriyorsunuz. Belediye sizden bir gelir vergisi alıyor veyahut ve hizmet karşılığında bedeller alıyor. Şimdi eğer siz hizmeti iyi yaparsanız siz orada kalıcı olursunuz. Ki nitekim mesela Türkiye'de öyle belediyeler var ki üç dönem, dört dönem, beş dönem e, sürekli aynı şahıs o belediye başkanı olarak aynı partiden görev yapmış.
Halk memnun yani.
Yani şimdi bu iş kişinin siyasi partisine de bakmaz. Yani örneğin burada bir A şahsı A partiden belediye başkanı olup eğer iyi hizmet ederse yarın o şahıs başka bir partide bile olsa adaylığını koysa kazanma ihtimali yüksek. Neden? Çünkü yaptığı icraatlar ortada. Dolayısıyla bu hizmetler hususunda yani memleketin tamamında elbette eleştirilecek hususlar var. Kimilerinin çok güzel hizmetleri var. Ama biz hani gelmeden işte bekara karı boşamak kolaydır misali yani olsun istemiyoruz ama iddialıyız. Yani biz diyoruz ki e, belediye aldığımız yerlerde halk hak ettiği hizmeti alacak. Kimse o beldedeki, o ilçedeki ya da o ildeki belediyemizi rüşvetle, adam kayırmakla, torpille, yandaşlıkla suçlayamayacak. Çünkü bizim e, veremeyeceğimiz, yani yerine getiremeyeceğimiz hiçbir sözü biz vermeyiz. Çünkü bu bizim inancımıza bile ters. Yani yerine getiremeyeceğimiz, yapamayacağımız şeyleri söylememiz bizim inancımıza ters. O yüzden biz mevcut koşulları göz önüne bulundurarak o halka en iyi hizmeti götürebilmek için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Ee, bu hususta dediğim gibi yani belediyecilik tamamen bir hizmet e, meselesidir. Hizmeti yapan kim olursa olsun halk onun siyasi görüşüne bakmaz, kendisine yaptığı hizmete bakar. İnşallah Hüdapar'da dürüst bir belediyecilik anlayışıyla eğer belediyeleri alırsa farkı o zaman yine görmüş olacağız.
Başkanım, son olarak içinizde söylemek istediğiniz son bir şeyler var mı?
Ben başta söylediğimi tekrar söyleyeyim. Ee, HÜDA PAR bu memleketin inancına, bu memleketin yaşam tarzına, bu memleketin aile yapısına, bu memleketin, bu toplumun e, kendi özünde olan yapısına uygun bir siyasi hareket. Hüdapar'ı tanıdıkça insanlar, Hüdapar'ı tanıdıkça vatandaşlarımız, halkımız Hüdapar'ın kendilerini temsil ettiğini, Hüdapar'da kendilerini bulabileceğini çok rahatlıkla görecekler. Sadece biz şunu istiyoruz. Bizi sosyal medyada kirli algılar üzerinden değil, bizim de resmi e, bir açıklamalarımızın olduğu sitelerimiz var, hesaplarımız var, e, il ilçe binalarımız var. Ara ara çıktığımız işte stand çalışmalarımız, halkla bir araya gelmelerimiz var. Biz e, özellikle şunu istiyoruz. Yani bizi bizden dinlemelerini tavsiye ediyoruz. Eleştirileri varsa eleştirilerini baş göz üstüne kabul ederiz. Yapıcı olan bütün eleştirileri hepsini kabul ederiz. Nihayetinde biz de insanız. Her söylediğimiz mutlak doğrudur, daha doğrusu, daha iyisi yoktur demiyoruz. Müsbet eleştirileri varsa yanlışlarımızı vatandaşlarımızdan dinleriz ve bunu severek yerine getiririz, kendimizi düzeltiriz. Ama bizi bizden dinlemelerini özellikle tavsiye ediyorum, istirham ediyorum, rica ediyorum. Bizim il binamız, Bursa'daki il binamız sabah saat dokuz ile akşam saat altı arası açık. Ee, isteyen vatandaşlarımız gelip çayımızı içebilir, kahvemizi içebilir, bizi burada bizden dinleyebilir. Emin olsun medyada anlatıldığı gibi, o kötü anlamda söylüyorum, anlatıldığı gibi değiliz. Ee, bunu biz yaşayarak bunu söylüyorum. Çünkü buraya gelip tanıştığımız ya da böyle dışarıda vatandaşlarla birebir temas ettiğimizde tanıştığımız insanlar yani bize şunu itiraf ediyorlar. Ya sizi anlattıkları gibi değilsiniz diyorlar. Yani bizde bir e, fark olduğunu, diğer siyasi partilerden bir farkımızın olduğunu söylüyorlar. O yüzden diyoruz ki gelsinler, bizi bizden dinlesinler. Hüdapar'dan mutlaka kendilerini bulacaklardır.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ev sahipliği yaptınız. Değerli dostlar, Bursa T V bugün Hüdapar'ı tanıdı. Mehmet Başkanımızla beraberdik. Bursa İl Başkanısınız başkanım. Çok teşekkürler. Bizi bizden tanıyın dedi Mehmet Başkan ve sizi davet etti. Yeri söyleyelim, Fomara Meydanı'ndayız. Fevzi Çakmak Caddesi. Şehreküstü metro istasyonunda indiğinizde birazcık aşağı yürüdüğünüzde Hüdapar yazısını göreceksiniz zaten. Dediği gibi başkanın gelip dinleyebilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Bursa T V her yerde. Bursa T V herkese söz veriyor. Görüşürüz dostlar.